Horlama ve uyku apnesi önemli bir sağlık sorunu olsa da aslında ciddi bir sosyal problemdir. Çünkü horlama etrafımızdakileri, aile efradımızı, hatta eşimizi rahatsız edebilen bir olay haline gelebilmektedir. Boşanma sebebi olabilen bir konu olduğu da magazin haberlerine geçmiştir. Yani horlamayı düzeltmek aslında etraftaki insanları rahat ettirmek anlamına gelmektedir. Uyku apnesi ise ciddi bir sağlık sorunudur. Çünkü uyku apnesi uykuda nefesin durması demektir. Uzarsa ölüme kadar götüren ciddi sorunlar meydana getirebilir. Horlamanın sebeplerine inecek olursak burun tıkanıklıkları, burun kemiği, burunda et oluşumu, küçük dilin uzaması, yumuşak damağın sarkması gibi olaylardır. Ancak tedavisinde öncelikli olarak medikal sorunları çözmek gerekiyor. Çünkü kilo da önemli bir horlama ve uyku apnesi sebebidir. Eğer ciddi kilo verirsek hem uyku apnesi düzelir hem de horlama gider. Bunu başaramazsak veya buna rağmen horlama ve uyku apnesi devam ederse o takdirde öncelikle burun ameliyatlarını yapıp iyi bir nefes yolunu açmak en akıllıca ve en kısa yoldur. Buna rağmen düzelmeyen durumlarda ise biz horlama cerrahisi yani uyku apnesi cerrahisi yapıyoruz. Bu da küçük dilin kısaltılması, yumuşak damağın yukarıya açılıp ağız yolunun, ağızla alınan nefes yolunun genişletilmesi ve büyütülmesiyle mümkündür. Yani hem burun hava yolunu hem de ağız hava yolunu genişleterek horlama ve uyku apnesi sorununa tam çözüm bulabiliriz.